Sarayburnu Atatürk heykeli 1926 yılında İstanbul Belediyesi tarafından Avusturyalı heykeltıraş Henrich Krippel'e tasarlattırılarak yapılmış olan bir heykeldir ve Türkiye'de yapılmış olan ilk Atatürk heykeli olarak bilinmektedir. Heykel İstanbul Sarayburnu semtinde olup İstanbul Boğazı'nı doğrudan görmektedir. Bu haliyle İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapan tüm gemilerin de görebileceği bir noktada bulunmaktadır. Heykel kaide üzerindeki duruş şekli itibariyle dikkate değerdir. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anısını her zaman için canlı tutmaktadır. Aynı zamanda önemli bir heykel olarak da sanat tarihi tarihçesinde yerini almış bulunmaktadır.